Satacak veya iki bin on sekiz tarihinde bir yönetmelikle idare edilen bir mesleğiz. Burada beş Haziran iki bin on sekizden bugüne kadar beş defa revize oldu. Yani altıncı, yedinci, sekizinci de yakında yolda olabilir. Dolayısıyla bizim yasamızın çıkması artık çok elzem ve bir an önce çıkmalı bence. Biz bununla ilgili yaptık. Meclise buna yönelik yasa tasarımızı geçen dönem, yani yirmi yedinci dönemde yaptık. Ve e, o dönem bittiği için meclis yönetmeliğine göre tekrar yirmi sekizinci dönemde de yenileme zorunluluğu olduğu için tekrar yirmi sekizinci dönemin başlangıcında yeniledik. Ve inşallah bir Ekim itibariyle meclis açılacak. Yine yasa çalışmamızı orada devam ettireceğiz. Burada diyorum komisyonlara kadar çıkarttık ama e, genel kurula getiremedik. Tüm milletvekillerimize e, hepsine fizik olarak dosyamızı sunduk ve mailimizi attık. İnşallah artık bu saatten sonra da bu mesleğin beklemeye hiçbir şeyi yok. Çünkü bakın e, her değişiklikte hepimizin e, belki bir, bir iki tane de fark etmediğimiz oradaki yetkilerimiz alınabiliyor, alınıyor ki emlak danışmanlığı taşınmaz ticaret yönetmeliğinde ilk başlangıcından bugün itibariyle ciddi anlamda bizim yetkilerimizin çoğu budandı orada. E, dolayısıyla her geçen günde vatandaşın talebi veya üç beş tane art niyetli insanın emlak danışmanları içerisinde onların yaptığı hareketten dolayı bizim hepimizi aynı bir kefeye koyma gibi bir e, bilinçaltı bir durum var. Bunu biz kıracağız inşallah. Beraberce de kırmak e, üzereyiz. Ve büyük ölçüde yüzde doksan oranında biz bunu bitirdik. Emlak danışmanlığının artık bakış açısı çok farklı. Çünkü biz bunu medyada, sosyal medyada, yazılı basında her yerde bunu anlatıyoruz. Ben elimden geldiği kadar emlak danışmanlarının daha kıymetlidir ve hak ettiği yere getirmenin e, önemini hep sık sık dile. Onun için bu noktada da sizlerden hem e, bunu kamuoyu yapma noktasında hem de yasanın kamuoyu yapması, yapılması noktasında destek bekliyorum. En azından etrafınızda siyasi iradede tanıdıklarınız, kamu iradesi tanıdıklarınız varsa yasanın çıkmasıyla ilgili de biz onlardan destek alabiliriz. Bu noktada da bizlere yardımcı olabilirsiniz. Şimdi gelir idaresi tarafındaki çalışmayla ben bahsetmek istiyorum. Malumunuz tasarruf tedbirlerinin olduğu bir dönemdeyiz. Hazine ve Maliye Bakanlığımız bu yönde ciddi çalışmalar ve denetim vazgeçmek istemiyor. E, dolayısıyla şu an en son işte denetlemeler, vergi tarafındaki değişiklikler, yeni yeni uygulamalar hayata tek tek geçiyor. E, dolayısıyla veya bir kereye mahsus bir istisna ile bir milat oluşturup ve bu milatın başlangıcından sonra vatandaş kendi aldığı gayrimenkulü kendi aldığı rakam üzerinden tapu ikmali yapsın.
Ve yine o rakamlar yükselirken e, tabii ki tapu harçlarında bir yüzde bire indirim. Çünkü e, tapu harçlarının geliri aynı olacak, rakamlar yükselse de o aynı e, seyirde gidecek ve devletin zararı olmayacak. E, diğer taraftan her dört yılda bir bölgesel her ilçede Gelir İdaresi Başkanlığı, Vergi Dairesi Müdürlükleri, vergi daireleri e, bir e, daimi takdir komisyonları kuruyor ve dört yılda bir bölgedeki fiyatlandırmayı yapıyor. Resmi bir e, rakam oluşturuyor. Bunu da bir yıla çekilerek bu şekilde devam edilmesi önerisinde bulunduk. Ve Gelir İdaresi Başkanımızla çok yakından gittik iki defa e, anlattık, ikna etmek üzereydik ama maalesef bu tasarruf tedbirleri sürdü bu araç. Ondan dolayı belli bir süre bunu rafa kaldırdılar ama biz yine bunu gündem yapmaya devam edeceğiz. Gelir İdaresi tarafıyla da diyaloglarımız çok iyi. İnşallah buna yönelik de bir sesimizi duyuyorlar e, ve bize de yardımcı oluyorlar. Yine S P K tarafında da bir çalışma olacak e, ve e, yaklaşık iki yıl önce Cumhurbaşkanlığı'nın Cumhurbaşkanımızın çalışma planı içerisinde Türkiye'de satılan tüm gayrimenkulleri e, değerleme raporunda olsun diye bir çalışma planı var. Bunu geçen yıl e, denediler, olmadı. Bu yılda yaklaşık iki ay önce yine böyle bir kalkışma oldu. Dedi ki e, değerleme raporuyla bu işler olsun. Meclise sunulacaktı, yine geri çekildi. Ama e, bu tahminim e, iki bin yirmi beş yirmi altıda bu zorunlu bir hal olacak. Türkiye'deki tüm satışlar nasıl bir kredi satışta eksper raporuyla satış yapılıyorsa aynı bu şekilde tapuya ibraz edilmek üzere ve kiralık tarafta da aynı buna benzer bir modelle gidilecek. Burada da ben S P K Başkanımıza bizzat kendim giderek iki defa, bakın biz o raporlarda üç emlak danışmanı olarak görüş veriyoruz ve siz bu görüşten